Bisiklet Yolu kanalından herkese merhabalar. Yine balık avındayız. Bugün ne avlayacağımızı bilmeden geldik. Her şeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Sokar deneyeceğiz, kefal deneyeceğiz. Bazen dip atacağız, bazen at çek yapacağız. Şöyle bir kefal şamandıram var. Öyle diyorlar galiba. Kefal şamandırası diyorlar. Ya da köpük, her neyse. Yaklaşık 1 metrelik bir misina. Ucuna 4 iğne. 4 iğnenin ucuna da ekmek yuvarladım. Ben genelde sokarı bu şekilde avlıyorum. Bazen avlayabiliyorum, bazen avlayamıyorum. Bazen kefal alıyorum buna. Yine birlikte deneyeceğiz. Umarım başarılı olacağız. Yakaladığımız bazı balıkları salacağız tabii ki, küçük olanları. Sadece eğlence amaçlı yapıyoruz bu sporu çünkü. Bakalım bugün nasip nelerle karşılaşacağız. Karşılaştığımız her şeyi de sizlere göstereceğiz. Evet. İlk avımız sokar balığı oldu arkadaşlar. Şimdi bu yavrucağızı hem ona <laughs> zarar vermeden hem kendimize zarar vermeden nasıl kurtaracağız? Onun yolunu düşünmemiz lazım. Evet, biliyorsunuz ki sokar dikenlerinde zehri olan bir balık. Özellikle üstteki ilk 2-3 iğne çok daha zehirli diyebiliyorum. Sokar yakalandıktan sonra yanınızda bir maşa yoksa genelde ağız kısmından yaklaşın. İğnelere dokunmamaya çalışın. Balığı olabildiğince nazik, hırpalamadan. Evet, balığımızı gönderiyoruz. İlk balığımız. Biliyorsunuz normalde yakalanan balıklar öpüp bırakılır ama bunu öpme şansımız yok arkadaşlar. Gönüllü birileri varsa gelip şansını deneyebilir. Hadi bakalım, güle güle. Evet, önce bir yan döndü, sonra yoluna devam etti. Avımıza devam ediyoruz. Hadi bakalım, rastgele. Evet arkadaşlar, avımıza devam ediyoruz. Aslına bakarsanız amaç her zaman av yapmak değil. Amaç her zaman balık avlamak değil. Bu avı yaparken durumun biraz keyfini de sürmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi güneş tepemizde. Ayakkabılarımı çıkardım. Termosum burada. Çayımı içiyorum. Balık gelse de olur, Gelmese de olur. Önemli olan şu manzaranın tadını çıkarmak. Önemli olan temiz, kaliteli nefes alabilmek. Bir YouTube kanalı vardı. Sürekli balıktaysan özgürsün derdi. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Balıktaysanız özgürlüğün de tadını çıkarma şansını bulabiliyorsunuz. Şu anda bizim yaptığımız gibi. Elbette balık vurduğu zaman, balık aldığımız zaman çok heyecanlı oluyor. Çok büyük heyecanlar yaşıyoruz belki de. Ama balık gelmese de canları sağ olsun. Biz bu işin keyfini sürmeye balık tutamasak da devam edeceğiz. Bu arada avımıza devam ediyoruz. Ayrıca Balıktaysan Özgürsün kanalına da buradan bisiklet yolu olarak selamlarımızı gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, çok basit bir takım kullanacağız. Yaklaşık 1 metre uzunluğunda misinamız, ucunda 35 gram kurşun ve diğer videolardan da hatırlayacağınız gibi küçük bir iğnemiz, iğnenin ucuna da güzelce sarılmış bir tavuğumuz. Evet, iğnenin ucu çıkacak şekilde iğnemizi taktık. İlk atışımızı yapacağız. Bakalım bugün ne alacağız hiç bilmiyorum. Bu merayı ilk defa kullanıyorum. Mersin'in Tisan bölgesindeyiz. Canlı bir mera diye okumuştum yorumlarda. Ya nasip diyeceğiz. Bakalım şansımıza ne gelecek. Hadi hep birlikte sizin de şansınıza ilk atışımızı yapalım. Evet arkadaşlar. Sanırım hani balığı dedikleri bir balık. Bir hani balığı yakaladık. Bugün aldığımız ilk balık küçük yavru bir balık. Bunu salacağız ve atışlarımıza devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, balık avımız devam ediyor. Sadece balık avına gelmiyoruz tabii ki. Balığı, balık avını bahane ediyoruz. Amacımız temiz hava almak, güneşlenmek, doğanın tadını çıkarmak, sıcak bir çay, sıcak bir yudum çay eşliğinde. Tabii ki eminim sizin de balığa çıkmanızdaki sebepler farklıdır. Kiminiz bizim gibi temiz hava için, kiminiz gerçekten av yapmaktan hoşlandığı, balık avlamaktan hoşlandığı için. Kimisi belki de evden uzaklaşmak için, eş dırdırından kaçmak için. Herkesin sebebi farklı olabilir ama sonuç itibariyle ortak bir paydamız var. Balık avı. Balık avı videoları gelmeye devam edecek. Son attığım videolardan da anlaşıldığı üzere en çok tık alan, en çok izlenmeye sahip olan videolarımız balık avı videoları oldu. Bu işi amatör olarak yapıyoruz ama ruhumuz profesyonel, öyle diyelim arkadaşlar. Siz videoları izledikçe, like'lar geldikçe, kanala abone oldukça biz de sizler için yapmış olduğumuz aktiviteleri kaydetmeye devam edeceğiz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye dek tüm avcı arkadaşlara rast gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.